Piyasa yönüyle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen yayınımıza eşlik edecek. Sayın Ergezen günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İsterseniz ilk olarak ons altının seyriyle başlayalım. A B D tahvil fiyatlarındaki seviyelerin ons altını baskıladığını gözlemliyoruz. Ons altında nasıl bir fiyat hareketliliği bizi bekliyor?
Ons altında aslında piyasada daha önceki yayınlarda da belirtmiştik ki tahvil faiz getirileri önemli olacak, piyasa bunu takip edecek diye ki Temmuz ayında, Ağustos aylarında rekor seviyelere yükseldikten sonra ons altın tahvil faiz getirilerindeki korelasyon bir miktar bozulmuştu. Fakat sonrasında bunun yeniden kurulduğunu görüyoruz. Bu da ons altın fiyatlarını baskılamakta. Son dönemde e, tahvil faiz getirileri e, yaklaşık bir otuz iki seviyelerine kadar çıkmıştı. Buradan bir miktar e, düzeltme geldi. Bu da ons altında da bu bin yedi yüz yetmiş seviyelerinde tutunmasına yol açtı. E, bin yedi yüz yetmiş seviyelerinde tutunmasına yol açtı. Fakat tabii burada kritik olan seviye bin yedi yüz doksan iki seviyesi. E, teşvik paketi haberleri e, ne rağmen e, ons altının zayıflamaya devam ettiğini görüyoruz. Burada tabii ki dolar endeksindeki e, hareketler de e, öne, öne, ön plana çıkıyor. Ama e, artık iki yüz günlük ortalamanın altına geçilmiş olması, bu seviyenin üstüne bir türlü çıkılamıyor olması bir miktar daha e, ons altın üzerindeki para çıkışına, yani fonların bir miktar e, azalmasına, payların azalmasına yol açmakta. Bu da satış baskısının devam etmesine yol açmakta. Burada tabii merkez bankaları, merkez bankaları da önemli. Piyasanın bir miktar daha riskli varlıklara da doğru kayıyor oluşu da ons altındaki baskıyı arttırmakta. Şimdi baktığımız zaman kısa vade olarak bin yedi yüz doksan iki seviyesi önemli. Yani bu seviyenin altında kaldığımız sürece satış baskısının bir miktar daha arttığını hissedip görürüz. Ki bu seviyenin altında da çok fazla kalmaması gerekir ons altının. Eğer bu haftayı bin yedi yüz doksan ikinin altında kapatırsak önümüzdeki hafta, önümüzdeki günlerde bir miktar daha satış baskısının arttığını hissedebiliriz ki burada bin yedi yüz doksan iki seviyesinin altında kalınması yaklaşık olarak baktığımız zaman burada e, Aralık ayından beri, hatta Kasım ayından beri devam eden yatay kanalın da aşağı doğru geçilmesi demek ki bu da çok olumsuz olur. E, yukarıya doğru hareketlerde bin sekiz yüz elli beş seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerine çıkılması lazım ki iki yüz günlük ortalama yaklaşık bu seviyelerden geçiyor. E, Bu piyasanın bir miktar daha toparlanmasına yol açar. Şu anda tahvil faiz getirilerinin üst kanal trendine ulaştığını görüyoruz. Buradan bir miktar düzeltme geldi. Bu düzeltmenin bir süre daha devam edebileceğini bekleyebiliriz. Bu da ons altındaki toparlanmanın devam edebileceği beklentisini de oluşturmakta. Bir özellikle bin yedi yüz doksan iki üzerine atabileceği. Bu, bu noktada e, Amerika tarafından gelecek haberler önemli. Piyasa bunu, burayı çok fazla takip ediyor. Çünkü teşvik paketi, enflasyon beklentileri, tahvil faiz getirileri birbirine korelasyonlu gitmekte. Buradan gelecek haberlere göre de hem tahvil faiz getirilerini hem de ons altını izleyeceğiz ama artık ons altın kritik yerlere geldiğini de söylemekte fayda var.
Bu arada kıymetli metallerdeki yükseliş de dikkat çekiyor. Platin ve bakır zirve seviyelerini test ediyor. Gümüş tarafından da yatırımcı girişleri devam ediyor. Platin altı buçuk yılın zirvesini e, görürken bakır fiyatı dokuz yılın zirvesine yaklaştı. Gümüş fiyatları ise otuz doların altında fiyatlanmasıyla birlikte gözde yatırım aracı olma özelliğini koruyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Kıymetli metallerdeki yükseliş devam eder mi?
Zaten platinde iki bin yirmi birin en, en öne çıkan emtialarından bir tanesi olacağını e, paylaşmıştık. Bu görüşüm hala devam ediyor. Güney Afrika'yı orada takip ediyoruz. Dünyanın en büyük platin üreticilerinden bir tanesi. Dünyanın en büyük ikinci platin üreticisi şirketin madeni kapanmıştı. Bu da arz sıkıntılarını beraberinde getirdi. Burada platindeki yükseliş e, devam etmesi e, bekle, beklemek çok normal. Çünkü burada gümüşvari bir hareket olabileceğini konuşmuştuk. Bu hareket gerçekleşti. Ee, devam ediyor aynı şekilde yükselişine. Ben burada bin beş yüz seviyelerin de olası olduğunu görüyorum ki direnç seviyelerine gelmişti burada. Bir önceki yayında zaten burada bir miktar kar satışları gelebileceğini de konuşmuştuk ki artık burada bir miktar kar satışlarıyla beraber sonrasında tekrar toparlanarak ben yönünün yukarıya doğru dönmesini bekliyorum ki burada özellikle tahvil faiz getirileri ve ons altındaki baskının platin üzerinde kalmadığını görüyoruz. Burada bir miktar daha portföylerde platinin öne çıktığını söyleyebiliriz ki tabii burada hacmin dar olması da önemli ki spot piyasada fiziksel talebin yüksek oluşu, spot piyasadaki arz talep dengesinin talep lehine değişmiş olması platin fiyatlarını iki bin yirmi bir yılında yukarıda kalmasını sağlayacaktır. Bakır Çin tarafından, yani Çin'in en fazla tükettiği emtialardan bir tanesi ve bu anlamda Çin'in büyümesi bakır fiyatlarını da olumlu etkilemekte. Pandemi krizi nedeniyle maalesef tedarik zinciri sıkıntısı bakır arzını azaltmıştı. Normalde dengeli bir piyasası vardır. Fakat hem Çin'in yüksek büyümesi, bunun yanı sıra arz sıkıntıları, tedarik zinciri sıkıntıları pandemi krizi nedeniyle bakır fiyatının rekor seviyelere çıkmasına yol açtı. Burada bakırda artık yavaş yavaş ekonomilerin açılmasıyla arzın tekrar eski seviyesine ulaşmasıyla bir miktar dengelenme görebiliriz. Bu anlamda bakır fiyatları iki bin yirmi bir için özellikle ikinci yarıya doğru ekonomilerin açılmasıyla doğru bir miktar e, dikkatli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak baktığımız zaman varlık fiyatlarında yukarı yönlü fiyatlamaların görülmeye devam edeceği çok aşikar. Zaten bunu iki bin yirminin sonunda, iki bin yirmi birin başında beklentilerde de paylaşmıştık. Yani yüksek likidite devam ediyor. Piyasada varlık fiyatlarına doğru bir yönelim var. Ee, Amerikan dolarına karşı şu anda e, bütün diğer e, varlık fiyatlarında talep e, oluşmakta. Bu da fiyatlamaları yukarı doğru itiyor ki bunda herhalde en olumsuz çıkan ons altın oldu. Ons altın <laughs> haricinde genel olarak fiyatlamalarda yukarıları görüyoruz.
Bu arada Çin Amerika'yı geride bırakarak Avrupa'nın en büyük ticaret ortağı oldu. Şimdi e, bu durumun emtia e, piyasalarına yansımasını konuşalım isterseniz. E, Avrupa Birliği'nin Çin'e ihracatı geçen yıl yüzde iki nokta iki, ithalatı yüzde beş nokta altı arttı. Amerika'ya olan ihracatı ise yüzde sekiz nokta iki, ithalat yüzde on üç nokta iki düzeyinde düştü ve Çin bilindiği üzere dünyanın en büyük ham madde e, tüketicisi. Bu gelişme emtia piyasalarına nasıl bir yansıma yapar?
Şimdi burada tabii ki geçtiğimiz sene içerisinde özellikle pandemi krizinin etkili olduğunu söylemek mümkün. Tabii bunun yanı sıra Amerika ile Çin arasında bir önceki Amerikan başkanlığı yönetimi altında bir miktar gerilim olduğunu da söylemek mümkün ki yılın ilk yarısı, iki bin yirminin ilk yarısı zaten bir, bir miktar kayıp bir yıl olarak geçmişti. Hem Amerika-Çin arasındaki gerilim hem de pandemi krizi nedeniyle. Bu yüzden ben bu düşüşün olmasını normal karşılıyorum ama şöyle bir nokta var. Amerika birçok emtiada dünyanın en büyük ihracatçılarından bir tanesi. Bu mısır olsun, soya fasulyesi olsun, pamuk olsun, buğday olsun. Bu önemli bir kriter. Ee, Avrupa Birliği'nde de evet ciddi üreticiler var, ciddi ihracatçılar var. Fakat burada daha çok Avrupa Birliği'nin kendi kendine yeten bir bölge olduğunu, ihracat kısmının evet olabildiğini fakat bunun bir miktar daha kısıtlı olduğunu veya ürün çeşitlendirmesinin bir miktar daha kısıtlı olduğunu görüyoruz. Bu anlamda Avrupa evet Çin ile ilişkilerin artması zaten beklenen bir şey fakat bunun emtia tarafında gerçekleşmesi bir miktar daha zor. Amerika'nın emtia tarafındaki rolünü kaptırması, Avrupa'ya kaptırması çok kolay gözükmemekte kısa vadede. Diğer taraftan baktığımız zaman da belli başlı diğer emtialarda, diğer e, Güney Amerika olsun, Avustralya olsun bu ülkelerin de e, öne çıktığını görüyoruz. O yüzden evet e, bu sene içerisinde böyle bir değişkenlik oldu fakat bunun ben sınırlı e, etkisi olduğunu, Amerika-Çin ilişkileri ve de sonra pandemi krizinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ki zaten tarım emtiaları özelinde ve kıymetli metaller özelinde baktığımız zaman fiyatların bu kadar yükselmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi Çin talebiydi. Çin talebinin de gerçekleştiği en büyük yerler olarak baktığımız zaman ben haftalık ihracat verilerini de takip ediyorum. Özellikle Amerika tarafında. Burada Çin'in hep ilk başlarda ilk üç içerisinde yer aldığını görüyoruz ki bu da evet ekonomik anlamda Avrupa ile Çin arasındaki ilişkiler güçlenebilir fakat Amerika'nın emtialar özelindeki rolünün kolay kolay Avrupa tarafından tolere edilebileceğini çok kısa, kısa ve orta uzun vadede de düşünemiyorum açıkçası.
Bu arada Amerika'nın en büyük bankalarından J P Morgan ve Goldman Sachs'tan petrol fiyatlarında süper döngü gerçekleşebileceği yönünde bir çağrı geldi. Ekonomik toparlanmayla birlikte petrol fiyatlarının yüz doların üzerine çıkma riski söz konusu. Petrol fiyatları süper döngüye mi hazırlanıyor? Ne dersiniz?
Şimdi baktığımız zaman piyasada zaten çok fazla iyimserlik olduğunu söylemek mümkün e, petrol piyasasında ki zaten piyasa şu anda sadece petrol piyasasında değil, genel olarak riskli varlıklar tarafında da, genel olarak emtialar tarafında da süper döngüye girmiş gibi gözükmekte. Bunun e, istisnasının petrol olduğunu söyleyebiliriz. Petrolde evet çok ciddi e, düşük fiyatlar görülmüştü. Eksili fiyatlar görülmüştü dönem dönem vadeli piyasalarda. Fakat sonrasında toparlanma geldi. Süper döngü oluşabileceğini söylemek bir miktar e, pozitiflik olur e, hala. Ben çünkü petrol piyasasında çok fazla iyimser değilim. Tahmin raporlarına baktığımız zaman tabii değişkenlikler mevcut. Öncesinde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçten önce petrol talebinin pandemi krizi seviyesi önce önceki pandemi seviyesi öncesi dönemlere çıkamayacağı söyleniyordu. Fakat bu son tahmin raporlarıyla değişti. Burada iki bin yirmi bir sonunda ulaşılabileceği beklentisi var. Tabii bu da fiyatlamaların yukarı doğru yönelmesine yol açıyor ama tabii yüz dolarlık bir beklenti çok iyimser beklenti olduğunu düşünüyorum ben. Hala ulaşım sektörünün tam faaliyet göstermediği, talebin çok güçlü olmadığı bir ortamda bu fiyatlamaların görülmesi bir miktar zor. Tabii bu sene içerisinde küresel büyümenin yüzde dördün üzerinde olması bekleniyor. Aynı zamanda Çin büyümesinin yüzde sekize yaklaşabileceği konuşuluyor, tahmin ediliyor. Böyle bir ortamda petrol talebinin de artması kaçınılmaz. Fakat bu talebin ne kadar artabileceği özellikle ulaşım sektöründeki taleple birlikte hareket edecek ki ulaşım sektörü petrol talebinin yüzde elliden fazlasını gerçekleştirmekte. Bu çok ciddi bir rakam, çok önemli bir rakam. Bu sektördeki toparlanmayı görmeden süper döngüye gireceğini söylemek bence çok fazla iyimserlik. Genel olarak emtialara baktığımız zaman evet petrol fiyatı süper döngü içerisine girebilir. Fakat temel verileri şu anda değerlendirdiğimiz zaman çok fazla olası gözükmemekte.
Peki Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Rica ederim. Herkese iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyiciler, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından Mehmet Bilal Bircan ve Profesör Doktor Abuzer Pınar gündemi konuşmak üzere yayınımıza eşlik edecek.